Evet, günlerden sebzeli samosa böreği, yanında muhteşem bir salata. Bildiğimiz salataları unutun, sadece kuru domates salatası. Samosa böreği için gelsin malzemeler. iki su bardağı un, bir çay kaşığı kuru kekik, tuz ve su. Samosa böreğinin iç harcı için bir adet patates, bir adet kuru soğan, yarım havuç, bir yemek kaşığı bezelye, bir çay kaşığı zerdeçal, bir çay kaşığı toz zencefil, bir çay kaşığı kişniş, üç yemek kaşığı zeytinyağı, tuz ve karabiber. Kurutulmuş domates salatası için on adet kurutulmuş domates, bir diş sarımsak, iki yemek kaşığı ceviz, dört dal dereotu, yarım limon suyu, zeytinyağı ve tuz. Öncelikle soyulmuş patatesimi ortadan yedi sekize bölüyorum. Kaynayan bir suyun içerisine atacağım. Biraz tuz ilavesi yapacağım. Patatesim burada kaynarken ben de hemen samosa böreğinin hamurunu yapmaya başlıyorum. Öncelikle bir cam kaba unumu ilave edeceğim. Unumdan iki kaşık bir kenara ayıracağım. Kekik ilavesi yapacağım. Tuz ilavesi yapacağım. Kekik, tuz ve unu güzelce karıştırdıktan sonra suyumu ilave ederek hemen hamurumu yoğurmaya başlayacağım. Hamurumu yoğurduktan sonra streçleyeceğim. Yaklaşık on dakika bir köşede dinlendireceğim. Hamurum dinlenirken hemen soğanlarımı ince ince doğrayacağım. Havuçlarımı da soğan küçüklüğünde yani peyzan doğramaya başlayacağım. Sebzelerimi doğradım. Tavaya zeytinyağı ilavesi yapacağım ve iç harcını zeytinyağında güzelce kavurmaya başlayacağım. Yapmamız gereken, zeytinyağı ısınırken hemen içerisine havucumu ilave ettim. Havucum karamelize olurken daha önceden doğramış olduğum soğanlarımı ilave edeceğim. Evet, patateslerim haşlandı. Patateslerimi güzelce ezeceğim çatal yardımıyla. Sotelenen havuç ve soğanıma bezelye ilavesi yaptım. Patates ilavesi yaptım. Şimdi tam sotelenmişken kişniş, zencefil, zerdeçal, bütün baharatlarımı ilave edeceğim. İyice karıştıracağım. İç harcım hazır. Diğer bir tarafta ise yumurtanın sarısıyla beyazını birbirinden ayıracağım. Daha önceden ayırmış olduğum unumu hafif serpiştireceğim. Dinlenmiş olan hamurumu ince bir şekilde açacağım. Kenarındaki fazlalıkları aldıktan sonra porsiyonlamaya başlayacağım. İç harcımdan kesmiş olduğum hamurun ortasına yerleştireceğim. Burada en önemli püf nokta, muska şeklinde hamurlarımı katlamaya başlayacağım. Ve son olarak uç kısmını daha önceden ayırmış olduğum yumurta sarısıyla yapıştırmaya başlayacağım. Böreklerim hazır. Hemen kurutulmuş domates salatasına geçeceğim. Kurutulmuş domateslerimi ılık bir suda yaklaşık bir iki dakika bekleteceğim. Cevizlerimi iyice küçük küçük doğrayacağım. Sarımsağımı ezeceğim.
Cevizime ilave ettim. Dereotunu da aynı şekilde doğrayacağım küçük küçük. Daha önceden ıslatmış olduğum domateslerimi de küp küp doğrayacağım. Yarım limonumu güzelce sıkacağım. Domates salatasına ilave edeceğim. Yaklaşık iki yemek kaşığı zeytinyağı ilavesi yapacağım. Tuz ilavesi yaptım. Güzelce birbirine geçmesini sağlayacağım. Kızdırılmış yağın içerisinde samosa böreklerimi nar gibi olasıya kadar kızartacağım. Şimdi sunum zamanı. Domates salatasını kalıbımın içerisine yerleştireceğim. Salatanın üzerine ise samosa böreklerini yatay bir şekilde dizmeye başlayacağım. Şimdiden ellerinize sağlık, afiyet olsun.